<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evde maç yapacağız. Ne oldu abi? Eyvallah, ortalık dağılabilir. Evet. İlk önce arkadaşlar arkamdayım. Evet. Formamızı da giydik. Bak. Yapacağız arkadaşlar. Evde maç yapacağız şimdi. Antrenman yapacağız. Antrenman için her şeyimiz hazır. Kale yaptık. Ondan sonra top getirdik. Ve evet, başlıyoruz. Antrenman. Şuradan kaleye gönderebilir miyim baba?
Bir dene bakalım.
<laughs> Vuramıyorum ki.
<laughs>
Özel durumda olduğum için.
Evet. Hadi bir daha.
Olmadı.
Fena değil. <laughs>
Çalım atıyorum. Olmadı. Bir daha. Tabii ki de maça gideceğiz. Maçı en son yapacağız. Önce antrenmanları yap. Elle ne dokundu bir şey olmaz. Şimdi başladım. Dur. Oo, güzel şut. Evet, baş, başka başka bir antrenmana geçelim. Pas antrenmanı. Şimdi baba ben sana pas vereceğim bir yandan seni çekecek. Pas antrenmanı.
Tamam.
Hadi. Dur.
Ben elimle ama, tamam mı?
Tamam, elinle tutacağım.
Tamam.
Ah! Tuttum.
Aa, tuttum.
Tamam. İyi bir pas oldu.
Evet.
Buraya.
<laughs>
Ronaldo gelir mi? Gelir Messi.
Hmm, evet.
Ronaldo gelir. <laughs>
İster miydin Fenerbahçe'de oynasın Ronaldo?
He?
Ronaldo Fenerbahçe'de oynasın ister miydin?
Evet. Ronaldo gelir gerilmesi ve pasımız iyi.
Evet.
Pasımız neydi? Ya pasımız başarılı.
Evet.
Tekrar şimdi son kez öyle uzaktan pas vereceğim. Orta açmış gibi. Aa, nasıl yetişti?
Evet, yetiştim. Biraz kalecilik var.
Neyse evet. Şimdi penaltı antrenmanı.
Tamam.
Şuradan penaltı atacağız. Kaleye de bir şey lazım. Yastık koyalım mı kaleye?
Gerek yok.
Neyse.
Filesi var zaten.
Evet. Zaten antrenmanda olduğumuz için kale yok şu anda penaltı atacağız. Yaz kale boş. Şut gol!
<laughs> Gördün, gördün.
Gol! Çok güzel attı.
Hem de ilk şutta.
Gol hem de ilk şutta. Evet.
Antrenmanlar işe yaradı.
Bir daha.
<laughs> Iska, ıska.
<laughs> Haydi.
Bir daha, bir daha yaklaş. Topa yaklaş, topa yaklaş, topa yaklaş. Topa yaklaş, ayağın değil. Topa yaklaş. Heh, heh.
Hadi direkt.
Topa. Tamam.
Son deneme şimdi penaltı için. Güzel bir video olacağına benziyor.
Bakalım.
Uf, güzel şut çektim ama elimdeydi orada.
<laughs>
Geri alıp izleyin bakın elim değiyor bazı pozisyonlarda. Yanlışlıkla. Şuradan birazcık ooo! Çok iyi şut çektim o şuradan ta. Güzel şut çektim.
Evet.
Penaltı antrenmanı da bitti. Şimdi geriye üç antrenmanımız kaldı.
Kaç?
üç. üç antrenman daha yapacağız. bir. Şuradan sandalyeye doğru topu fırlatmak. Sandalyeye gönder. Şimdi buraya göndereceğiz. Şöyle. Uzaktan böyle. Kayıp, kaydı mı durdurdum baba, ne yapıyorsun? Evet şimdi şuradan şöyle onları oraya fırlatmaya çalışacağız ama o zor olur. Başka bir şey yapalım o zaman.
Şurada, şurada top düşerken onu tutmak. Böyle, öyle kaleci antrenmanı bu sefer olsun.
Tamam, sen kaleye geç o zaman.
Sonra, sonra, sonra top, top ikinci antrenman, sonra top, top direkten böyle fırla. Neyse ben direkt var şurada. Sonra direkten böyle çık. Böyle böyle direkten ben şöyle direkten dönerken orada böyle yakalamaya çalışacağız bize gel. Üç, üç en zoru bu arada. Üç en zoru. Top böyle havadan gelecek ya ama onu yastıkla tutmaya çalışacağız ya. Zor değil mi?
Zor gibi görünüyor.
Evet, birinci antrenmanımız. Baba sen koy ya, senin boyu yeter ya.
<laughs>
Kayıt da durabilir yanlışlıkla.
Geliyor. Kafana mı gelecek?
Ay. Ka diyordu ya, masaya gelecek tam masadan düşecek.
Zor bir antrenman bu.
Tamam, hatta şuradan kalsın, düşsün. Bırak. <laughs> Tehlikeli ya. Kafamı atma. <laughs> İkinci deneme.
Tamam. Hazır ol.
Hop.
Bir, iki.
Aa, tuttum.
Evet. Senin için başarı. Kalecilik yok sende çünkü. Tamam.
Şimdi son deneme.
Tamam.
Bırak. Go.
<laughs> İkide bir.
İkide.
Üçte bir pardon.
Üçte bir.
Evet.
Tamam. Şimdi ikinci antrenman. Şuradan atacağım direğe şunu.
<laughs>
Orada olmaz ya. Oradan kaleye gitti. Kaleye gitmemesi lazım. Oradan direkt şöyle fırlaması lazım oraya.
Aa, çok zor oğlum, onu denk getiremeyiz.
O zaman şöyle yapalım.
Vaa, olur.
Orada oradan top çıkarken biz yakalamayacağız.
Evet hadi.
Hadi.
Yok. <laughs> Hızlı.
O deneme.
Hızlı. Aa!
Ah! Tutamadım ya. Evet, üçte iki.
Evet.
Yastıkla yapacağız şimdi. Birinci denemenin aynısını yastıkla. Dur ben şu yastığı seçeyim. Hangisi? Bu mu bu mu?
Sen hangisine hangisiyle başarılı olursan onu al.
Tamam. Bu da ağzında olduğu için bunu alıyorum. Ama şu daha biraz hafif olsun.
Tamam. Şimdi nasıl yapacaksın?
Yastıkla daha rahat olacak çünkü kafamıza hiç çarpmayacak. Belki çarpabilir yastık.
Hı hı.
Oradan. Hadi baba.
Ne yapacağım şimdi?
Başladı. Birinci deneme neresi yapacağım? Ben de yastık atmaya çalışacağım böyle.
<laughs>
Aynısı ya.
Geliyor.
Hadi. Aa, kafama geldi. Acımadım.
Aa, gitti. Vurdun ha.
Yastık, yastığa gelecekti ama kafama geldi. Sayılır mı bu? Sayılır mı?
Sayılır. Yastığa gelmesi gerekiyor zaten. Üçüncü dönem.
Tamam.
Geliyor. Bir, iki, üç.
Tuttun mu?
Evet.
Tamam. Üçte iki.
Evet. Tamam.
Tamam. Bir de üçüncüsünü ben kendim yapayım.
Olur.
Arkamdan gidiyor. <laughs> Topun gittiğini niye çekiyorsun? Evet, şimdi gerçek maç. Maç. En son dedik, en son olan oldu. Annem nerede? Ya yüzü gö görünecek diye kork, kork e, madem yüzün görünecek diye korkuyorsun, neden görünmeyecek bir yere getmiyorsun da oraya gidiyorsun? Bak, düdük çalıyormuş gibi yap baba.
Tamam.
Gerçekten düdük çalıyordu, sen çalabiliyorsun. Başladı maç. Ronaldo'yu geçebilecek mi Ömer? <laughs> Geçebilecek mi? Oh, inanılmaz. <laughs> Dokunuşla geçebilecek. Ronaldo engel oluyor ama. <laughs> Ah! Oh, topu bile aldı. <laughs> Topu ayak parmağıyla aldı topu.
Bir kafa. <laughs>
<laughs> Top kaleciye geldi.
Evet.
Courtois'ya geldi. Neuer'e geldi. Neuer mi olsun Courtois mı?
Hmm, Courtois.
Tam Courtois. Messi'yi geçebilecek mi Ömer?
Oh.
Olmadı ya. Top kaçtı. Out out. Out. Kaleci vuruşu. Courtois kullanacak hadi. Dakika beş. Vuruşunu yaptı. Courtois. Oradan Ömer aldı. Şimdi Ömer şut çekti uzaktan.
Direkten döndü.
Burada şut çektim. Çok iyi şut çektim ama orada da.
Direkten döndü.
Gerçek maçlar çok zevkli oluyor değil mi ya?
Hı hı.
Antrenman sadece çalışma ya. Fizik gibi ya. Elimle almak zorundayım. Neyse taç. <laughs>
Taç kullanırız.
Taç. Elinle alınca, elinle alınca taç daha mantıklı. Ömer taçı kullanıyor. Ronaldo alamadı topu. Taç alanından koştu ve
Evet.
uzaktan bir.
Evet, maçın son dakikaları.
Evet, maçın sonunda. Bakın ilk devreyi zaten geçmiştik.
Bir daha.
<laughs>
Oo, son şut, son gol.
bir sıfır bitti maç.
Evet.
Bugünkü videomuz bu kadar da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Bitti.